Yeni bölümden herkese merhaba. En son sazan balıkçılığına giriş yapmıştık. Nitelikler kısmında da aşama 1'i tamamlamıştım. Sonraki aşamalara gitmek için de bana yeni olta kamışları lazım diye söylemiştim. Şimdi bana gümüş gerekli olduğu için belki biraz çapak balığı avlayabiliriz diye düşündüm bu bölümde. Sonrasında ise gümüş biriktirene kadar ve yeni oltalar alana kadar kupa balıkları avlarız. Biraz bölüm içerisinde ilerleriz. Olta kamışlarımızı temin ettikten sonra da belki sazan balıkçılığının ikinci aşamasını hallederiz diye planlıyorum. Bu bölümde besleyicilik yapmak istiyorum. Bunu da ileri seviye bir avlanma tekniği olarak kullanmak istiyorum. Kastettiğim şey ise besleme roketi kullanmak. Besleme roketi bizim hazırladığımız yemleri suyun dibine atılan yem karışım gibi avlanacağımız bölgeye oltalarımıza beraber atmak. Bunun için ayrı bir olta kullanıyoruz ve besleme roketi kullanarak hazırladığımız karışımları besleme roketine bırakıyoruz. Bunu zaten gösteririm, anlatılacak kısmı varsa da anlatırım. Şu ucuz olandan, uygun olandan bir tane alayım. Şimdi bunu kullanmak için crafting kısmında kuru karışım oluşturacağız. Ben şimdi çapak balığı avlayacağım için çapak balığının sevdiği arpa, bezelye, darı lapası, sinek larvası, buraya buğday unu eklemiştim ben ve anason yağı. Buna farklı şeyler eklenebilir. Ben böyle bir karışım oluşturdum. Bunu sadece çapak balığı için oluşturdum. Bir de çapak balığı avlanmak için yem olarak da lor hamuru kullanacağım. Bunun için buğday unu, süt, şeker gerekliymiş. Marketten alınıyor. Bir de süzme peynir gerekiyor. Bu süzme peynir markette yok. Bunu almak için Quarry Gölü'ne gidiyoruz. Quarry Gölü'nde burada süt ürünleri dükkanı var. Onu da buradan temin ediyoruz. Süzme peynir. Bence buraya gelmişken zaten 59 gümüş verip süzme peynirden alın. Bir daha da buraya uğramayın, İşiniz düşene kadar. Ben eski kasaba gölüne geri döneyim. Evet, marketten şekerimi de aldım. Şimdi lor hamurumu hazırlayacağım. Tabi sadece lor hamuru değil. Bunun dışında irmik lapası olabilir. Bezelye püresi olabilir. Yumurta hamuru olabilir. Anlayacağınız bu hamur ürünlerin çoğu çapak balığı yakalamanızı sağlayacaktır. Ayrıca öğütülmüş arpa da çapak balığının sevdiği yemler arasında. Ben kendim irmik lapası da yapacağım. Oraya gittiğimizde lor hamuru, irmik lapası ve diğer elimdeki yemleri kullanarak çapak balığı avlayacağım bugün. Ayrıca tabii ki roketleme de yapacağız. Bu şekilde daha hızlı, daha yoğun, daha çok çapak balığı yakalamak istiyorum. Ayrıca kupa balıkları arasında Eski Kasaba Gölü'nde çapak balığının trofisi olduğu için bu trofiyi de yakalarız diye umuyorum. Evet, şimdi gelelim beslenme donanımımızı kullanmaya. Bunun için olta donanım tiplerimden beslenme roketini seçmemiz gerekiyor. Ancak şöyle bir husus var. Besleyicilik yapacağımız olta kamışı ya besleyiciliğe uygun bir olta kamışı olması gerekiyor. O da 1 milyon gümüş civarı, ya da bir sazan olta kamışına sahip olmamız gerekiyor. Ben de sazan olta kamışı olduğu için sazan olta kamışını değiştirdik besleme roketi olarak. Buradan besleme roketimizi taktık. Ayrıca hazırladığımız kuru yem karışımını da buraya ekledik. Elimize aldık. Buna bir mesafe belirleyelim. Ne kadar uzakta atacağız bilmiyorum ama şöyle bir 15 metre iyidir. Umarım buradan da çapak balığı çıkıyordur. Geldim ama ezbere.
Bu da benim normal kullanacağım olta kamışım. Paternoster olarak ayarlı olta donanımım. Bir tane klasik yem karışımı hazırladım. Bunu deneyeceğim. Bu çapak balığının hazır yem karışımı. İçerisinde sinek larvası, darı lapası ve anasonia var. Büyük boy bir kanca tercih ettim kullanırken ve lor hamuru aynı bölgeye doğru fırlatıyorum. İkinci oltamı aldım. Bunu da aynı yem karışımı. Sadece yem farklı, irmik kullanacağım. Evet, bugün artık roketleme yemi ile avlanmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çünkü üçüncü bir olta kamışı kullanamıyorum. Farklı. Böyle deneyeceğim bir süre. Bakalım sonucu göreceğiz. Bu güzel yağmur eşliğinde ben avlanırken size de videonun geri kalanında iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi 32-32 konumuna geldim. Az önceki durduğum yer ya tam bir zaman kaybı oldu. Şöyle makara klipsimi 15 olarak belirledim. Beslenme roketi attığım yere doğru fırlatacağım bunları da. Bir saatte yaklaşık tutlarım bunlardı. Size videonun geri kalanında iyi seyirler diliyorum. Evet, çapak balığının trophisini yakalamış oldum. Ben bir saatten sonra gelmiştim buraya. Geldiğimde üzerimde yaklaşık 10 tane balık vardı. Herhalde şu aralıkta geldim. Ya bir saat mı olmuş? 1 saat 17 dakika olmuş. Olta donanımım bu şekildeydi. Çapak balığının klasik yem karışımını kullanıyordum. Büyük boy bir kanca ve lor hamuruyla yakaladım. Ama 2 saatte çok az çapak balığı yakalamışım. Biraz daha aktif olmasını bekliyordum bu konumun. Gümüşe ihtiyacım olduğu için avlanmaya devam edeceğim. Bu bölümü sakince çapak balığı avlayarak geçireceğim. Size videonun geri kalanında iyi seyirler diliyorum.
Yaklaşık 6,5 saat oldu besleme yaparak denediğim bu çapak balığı avcılığında. Şimdi gideyim bir üzerimi boşaltayım, teslim edeyim bunları. Bakayım ne kadar kazanmışım. Sonrasında besleme roketini çıkarıp 3 oltayla deneyeceğim aynı konumda. Bir fark olacak mı merak ediyorum. Ben bir yerde hata yaptım. Hani çapak balığı slotu değil desem orası çapak balığının trofisini alamazdım muhtemelen. 6 saatte 126 gümüş. Uzun günün zararı. Bir de aynı konuma gideceğim şimdi. Bir 5-6 saatte orada 3 oltayla deneyeyim. Evet, her şey aynı. 3 oltayla videonun geri kalanında size iyi seyirler diliyorum.
Evet, senden merhaba. Yüreğim dayanmadı daha fazla bu işkenceye katlanmaya. Böyle yarım saatte bir balığın vurması vesaire. Tam ağırlık olarak fena değiller ama çok az balık çıkıyor. Ben daha aktif, daha seri, daha çok balık yakalamayı ummuştum. Belki bulunduğum konum yanlıştır. 32-32 konumu. Başka bir konum daha aktif çapak balığı geliyordur. Her neyse. Bu bölüm tamamen çöp de olabilirdi. Neyse ki trofi yakaladım bir tane. En azından günü kurtarmış oldu ve yemleme roketini de denemiş oldum. Yemleme roketi fark ediyor mu derseniz bu konumda bile çok fark ettirdi. Hazırladığım karışım çapak balığına uygun bir karışımdı. Çapak balığı vuruyordu. Şu anda besleyici roketi çıkardıktan sonra sazan balığı, havuz balığı vesaire vurmaya başladı. Neyse, ben daha önceki oynadığım zamanda yemleme roketiyle uğraşmamıştım. Anlamamıştım da. 2020 senesinden bahsediyorum. Şimdi deneme fırsatım oldu. Fark ettiğini anladım. Bundan sonra kullanabildiğim her noktada da kullanacağım yemleme roketini. Şimdi yavaştan toplanayım. Üzerimdekileri teslim edeyim. Sonra da bu işkenceyi sonlandırayım istiyorum. Balık pazarına geldim. Toplamda da 103 gümüş. 3 saat 100 gümüş de şaka gibi dalga geçecek bir tutar. Ama bu deneme amaçlıydı. Bu videoda böyle bitmiş oldu. Benim de bu işkenceye katlandığınız için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.